Alo, bana ustabaşını bağlayın. Evet, gt1 çıkardık, gt3 çıkardık, 5 çıkardık. Bu sefer 7 olsun. Evet, Bluetooth 5.2 koyun. Uzun tasarım olsun. Biraz bas koyun, biraz da tiz koyun. Tamam, iki tane mikrofon olsun. Ha, bir tane de oyun modu ekleyin. Yok, şarj göstergesi olmasın. Onu GT8'e koyarız. Bugün Haylou'nun yeni kulaklığı GT7 inceleyeceğiz. Haylou markası epey fazla sayıda kulaklık çıkartıyor her geçen gün. 4 rakamını özellikle Çinliler en son kullanıyor. Yani en son çıkacak olan model Haylou GT4 modeli olacak. Bugün inceleyeceğimiz model 7 modeli. Yani çok fazla diğer modellere göre ayrıştıran bir özelliği bulunmuyor. Yine oyun modu, Bluetooth 5.2 gibi özelliklerle birlikte geliyor bu kulaklık. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklığın satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut bu arada. Yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada gerçek indirim fırsat ve kuponları paylaştım Telegram kanalıma. Buradan katılırsanız çok sevinirim. GT7 modeli bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu tasarımını biraz daha geliştirmiş Haylou markası ve sert bir kutuya gitmişler. Kutu içerisinde kulaklığın kendisi iki farklı boyda kulak silikonu ve tip C bir şarj kablosu geliyor. Bu kulaklığın 3 farklı rengi de bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi transparan bir rengi de mevcut. Bu şekilde burada bir açma kapama yeri bulunuyor. Kutu bu şekilde yuvarlak tasarımda daha önceki W1 modeline oldukça benziyor kutu. Bu şekilde kapağı kaldırıyorsunuz ve kulaklıklar direkt bulunabilir moda gelmiyorlar. Yerinden kaldırmanız gerekiyor. Mıknatısları da oldukça kuvvetli. Bu ışık yandığı zaman kulaklıklar şarj olduğu anlamına geliyor. Maalesef önünde gösterge bulunmuyor. Yani burada GT3 modelinde bir gösterge vardı. Bunda göstergeyi kaldırmışlar. Burada tip C girişini görüyorsunuz. Burada da bir adet led bulunuyor. Şarj ederken bu led yanıyor. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman yine Haylou'nun GT3 modelinin neredeyse birebir aynısı denebilir. Oldukça benziyor. Şöyle gördüğünüz gibi W1 modeliyle de oldukça benziyor. Şu kısımlarda dokunmatik alanlar bulunuyor. Burada ledler var ancak bağlantı gerçekleştikten sonra bu ledler otomatikman sönüyorlar. Genel malzeme kalitesi Haylou standartlarında denebilir. Şöyle sürücü perdesi metal değil ancak hani çok da kötü durmuyor. Kapakta bir yay mekanizması yok. Yani kapağı bu şekilde açtınız diyelim. Şöyle kulaklıkları yerleştirdikten sonra hafif şöyle indirdiğiniz zaman tık diye kapanıyor kapak. Yine de sensör olmaması güzel olmuş kapakta. Genel olarak taşınabilirliği ve kullanışlılığı güzel bir kutu. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımızda Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyor GT7 modeli. IPX5 sertifikası mevcut. Yani yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kulaklıklar 5 saat boyunca çalabildiğini belirtmiş Haylou markası. Kutuyla birlikte de 20 saat boyunca bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Son ses seviyesini alarak yaptığım testte 4 saat 55 dakika boyunca kulaklıklar müzik çalabildi. Yani bu değeri karşılıyorlar. Kulaklıklar yaklaşık olarak 1,5 saatte, kutu ise 2 saatte tam şarjına ulaşıyor. Yine bazı kulaklıklarda bulunan dip ses durumunla bu kulaklıkta karşılaşmadım. Yani müziği durdurduğunuz zaman 3-5 saniye boyunca tıslama gibi bir sorun bu modelde mevcut değil. Ancak bu durum bendeki modelde mevcut değil diye bütün GT7 modellerinde mevcut olmayacağı anlamına gelmiyor. Bu Tüm kulaklıklarda böyle. Kulaklıklar seri seri üretildiği için bazen yani istisna durumlarda farklı serilerde bu tıslama sorunu olabiliyor. Özellikle bu konuya çoğu kişi dikkat ettiği için de bunu da belirtmek istedim. Yine kulaklıkları ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. İster sağ kulaklığı ister sol kulaklığı. Yine kutudan bağımsız olarak kulaklıkları elle açabiliyorsunuz ve elle kapatabiliyorsunuz. Yani kutu yanınızda olmasa dahi kulaklıkları tekrar açabiliyorsunuz kapandıkları zaman. Bu da olumlu bir durum. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman kulaklığı bu şekilde kontrol ediyoruz. Sonraki şarkıya geçme komutu bulunurken önceki şarkıya geçme komutu eklenmemiş. Yine ses arttırıp azaltma özellikleri bulunmuyor ve aramayı reddetme özelliği de bulunmuyor. Onun haricinde kontrolleri bu şekilde, herhangi bir uygulaması olmadığı için kontrollerini özelleştiremiyorsunuz. Ancak hani basma hassasiyeti açısından en ufak dokunmanızı dahi algılıyor. Kulaklık gördüğünüz gibi kulakta oldukça konforlu duruyor. Yani diğer modellerde olduğu gibi uzun yapıda olduğu için kulağın içerisine çok fazla giremiyor ve hafif biraz boşluklu kalıyor. Yani uzun saatler kullandığınız zaman kulağınızda ağrı oluşturmuyor. Yine gördüğünüz gibi bu şekilde kafamı sallasam dahi herhangi bir şekilde kulağımdan düşme gerçekleşmiyor. GT7 modelinin ses performansına geldiğimizde yine son ses seviyesi oldukça tatmin edici seviyede yüksek bir kulaklık. Özellikle ilk dinlediğiniz zaman baslarının biraz daha önde olduğunu hissediyorsunuz. Fiyatına göre hani temiz ve net bir ses verdiği söylenebilir. Bas performansı olarak da derin ve vurucu basları bulunuyor. Yani içi boş değil baslarının. Yine oldukça beğenilen Haylou'nun GT3 modeliyle karşılaştırdığım zaman Haylou'nun GT3 modeli son ses seviyesi açısından neredeyse birebir aynı. Bas performansı biraz daha geliştirilmiş GT3 modeline göre GT7 modelinde. GT3 biraz daha dengeli, yani tiz konusunda biraz daha GT3 iyi verebiliyor tizleri. Enstrüman ayrımı ve sahne genişlikleri açısından oldukça benzer, yani genel ses kaliteleri çok benzer diyebilirim GT3 modeliyle. Yine benzer fiyatta satılan ve oldukça beğenilen QCY'nin T13 modeliyle bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyeleri oldukça benzer. Sahne genişliği olarak T13 modeli biraz daha geniş bir sahnede gibi müzik dinliyormuş gibi hissettiriyor. T13 modeli tiz ve bası aynı anda verebiliyor. GT7 ise bas kısmına biraz daha ağır kaçıyor. GT7 modeli bas ve midlerde toplanmış. T13 modeli ise bas ve tiz seslerde toplanmış. Yani aralarındaki farkı hissedebilmek için oldukça fazla şarkı deneyimledim. Yani bazı şarkılarda T13 modeli biraz daha keyif verirken bazılarında GT7 modeli önde oldu. Yani bu arasındaki fark çok fazla değil. Sen aralarında hangisini seçerdin diye soracak olursanız da ben burada az farklı hani T13 modelini tercih edebilirdim. Yine son dönemde oldukça beğenilen Anker'in R100 modeliyle bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyesi açısından R100 modeli biraz daha önde. Enstrüman ayrımı ve ses netliği ve genel müzik performansı olarak da az farkla R100 modeli daha başarılı diyebilirim. R100 modelinde bir bas modu da bulunuyor. Yani bas modunu açmazsanız dahi biraz daha güçlü bir bası bulunuyor R100 modelinin. Tabii ki burada R100 modelinin fiyatı da bir miktar daha yüksek GT7 modeline göre. Haylou'nun W1 modeliyle bir karşılaştırdığım zaman W1 modelinde Qualcomm'un 3040 çipi de kullanıldığı için yani sesteki netlik açısından, özellikle tizlerdeki bu kristalize netliği hissedebilme açısından GT7 modeline göre daha iyi.
GT7 modeli de bas performansı olarak biraz daha iyi. Özellikle GT7 modelini elinize alıp bu şekilde karşılaştırma yapmadığınız zaman yani fiyat bandına göre kabul edilebilir bir müzik performansı sunuyor. Ancak hani bu şekilde ufak tefek farklar da var.
GT7 model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Arka kısımdan araçlar geçiyor gördüğünüz gibi. Sesime odaklanabiliyor mu Haylou'nun GT7 modeli? Rüzgar da esiyor. Çevre sesleri ne derece yansıtıyor? Araba seslerinden sesime odaklanabiliyor mu? Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şu an sesimi yine aynı ortamda QCY'nin T13 modelinden duyuyorsunuz. QCY T13 modeli yine rüzgar bir miktar şiddetini arttırdı. QCY T13 modelin mikrofon performansı bu şekildeydi. Şimdi bir diğer modele geçiş yapalım. Şu an sesimi Haylou'nun GT3 modelinden duyuyorsunuz. Rüzgar da şiddetini her dakika arttırıyor maşallah. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Haylou gt3 modeli. Şu an sesimi Haylou'nun W1 modelinden duyuyorsunuz. Maşallah kocaman bir kamyon geçti. Evet, sesime odaklanabiliyor mu W1 modeli? Mikrofon performansını nasıl olduğunu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şu an sesimi Anker r100 model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Araç trafik kesildi değil mi ya? Anker r100 modelinden mikrofon performansı olarak sesimiz karşı tarafa bu şekilde gidecek.
Bu arada küçük bir araya giriyorum. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Haylou'nun GT7 modelinden duyuyorsunuz. Kulaklık iPhone 13 Pro modeline bağlı Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti uygulama kullanmadan bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Şimdi burada duyduğunuz kafenin yoğun bir arka plan görüntüsünü bu Bluetooth hoparlörden açtım. Ve bana doğru kafenin arka plan görüntüsü geliyor. Bu şekilde duruyorum ki GT7 modeli kafenin arka plan görüntüsünü ne derece konuşmama yansıtabiliyor, sesime odaklanabiliyor mu? Mikrofon performansını daha net bir şekilde gözlemleyelim. Şimdi sırasıyla rakiplerine geçeceğiz ve mikrofon performanslarını Haylou'nun GT7 modeliyle karşılaştıracağız.
Evet, şu an ise QCY'nin T13 modeline geçtim. Yine gürültülü kafe ortamında. Gerçek indirim, fırsat ve kuponları paylaştım. Telegram kanalıma buradan katılmayı unutmayın lütfen. QCY'nin T13 modelinden duyuyorsunuz. Şu an sesimi kafe ortamında gürültülü. Şu an sesimi Haylou'nun GT3 modelinden duyuyorsunuz. Eğer ki video işinize yararsa yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. GT3 modelinden duyuyorsunuz. Şu an sesimi gürültülü bir kafe ortamında. Evet, şu anda yine Haylou markasının W1 modeline geçtik. Bu modelde Qualcomm 3040 çipi de kullanılıyor. Haylou'nun W1 modeli uzun ve silikonlu yapısı olan bir kulaklık. GT7 modeliyle bu videoda karşılaştırıyoruz. Yoğun gürültülü kafe ortamında. Evet, şu anda Anker markasının Soundcore R100 model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Bas modu var bu kulaklıkta. Mikrofon performansı çok çok başarılı değil. Ortalama denebilir bu modelin. Bakalım GT7 modeline karşı nasıl bir performans sergiliyor. Yoğun gürültülü kafe ortamında Anker R100 modeli.
Evet, mikrofon performansını dinlediniz. Bu kayıtları bilgisayar ortamında dinlediğim zaman benim de biraz kafam karıştı açıkçası. Genel olarak tüm modellerde başarılı bir gürültü engelleme özelliği bulunmuyor. Yani hafif gürültülü ortamlarda görüşme yapabilirsiniz ama ortamdaki gürültü seviyesi arttıkça sesinize çevre sesleri daha fazla katacaktır. Özellikle fazla gürültülü olmayan veya az gürültülü yerlerde görüşme yapıyorsanız burada GT7 modeli tatmin edici bir mikrofon performansı sunuyor bize.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman GT7 modelinde bir oyun modu bulunuyor. Bu oyun modunu açtığımız zaman 188 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettim. Oyun modu kapalıyken de 276 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Bu da yaklaşık olarak yine oyun modu olan kulaklıklarla benzer gecikme deneyimi verdiği anlamına geliyor. Yani özellikle PUBG veya Call of Duty, Fortnite tarzı rekabetçi oyun oynuyorsanız burada tatmin edici bir deneyim yaşayabilirsiniz GT7 modelinden. Günlük kullanımda ise herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu yok. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Haylou'nun GT7 modeli yani diğer modellere göre çok farklılaşmamış bir model. Her şeyi ortalama performansta veren bir kulaklık olmuş. Haylou markası da bol bol kulaklık çıkartıyor. Mutlaka bir tanesi tutar diye. Yani bu kulaklık yani tamam güzel bir kulaklık ancak hani rakiplerine karşı öne çıkan bir özelliği bulunmuyor. Biraz önce söylediğim gibi genel olarak ortalama seviyede ve ortalama özellikleri sunan bir kulaklık olmuş. Yani fiyat performans açısından düşündüğünüz zaman kötü bir kulaklık kesinlikle değil. Ancak rakipleri de oldukça fazla bu fiyat seviyesinde. Özellikle GT3 modelindeki kutudaki göstergeyi GT7 modelinde neden çıkarmışlar gerçekten pek anlamak mümkün değil bu Haylou markasını. Siz Haylou GT7 modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Tavsiye ettiğim tüm kulaklıkların satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu linklerden satın alırsanız bana da ufak bir destek olmuş olursunuz. Ben de bu sayede yeni çıkan modelleri deneyimleyip size objektif ve samimi bir şekilde anlatıyor olurum. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.